Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. İkizkenar üçgenler test beş. Mavi test, yani orta ve zor sorulardan oluşan bir test. Şimdi üçüncü soruya zihin gitmez. bir. Bismillah. Şekildeki kenar uzunlukları on üç, on dört, on beş olan A B C üçgensel kağıdı A D boyunca katlandığında B köşesi B üssü üzerine gelmektedir. Buna göre iki çevre farkı veriliyor. Şimdi bir defa noktasal bir kaydırma var. Simetri. Bu buna göre simetri olduğu zaman biz ne demiştik? Bir noktanın, mesela buradan B'den bahsediyor. B üssüne gelmiş. Bir doğru üzerine katlama yapılıyorsa dik oluşur demiştik. Bu uzunluk buna eşit olur. Bu buna eşit olur. on üç olur. Burası da açıortay olur. Şimdi beş, on iki, on üç üçgeni olduğu görülüyor. Direkt emin olamasam da. Buraya beş desem, buraya on iki desem, tamam on dört olduğu için iki olur. Bak beş, on dört, on beş dik üçgeni çıkmıyor. Dik kenarların toplamını hesapladığınız zaman kareleri toplamı çıkmıyor. beşi buraya yazarsam, on ikiyi yazarsam tamam, tamam on dört, dört, e, tamam. Bu da beş olur. beş, beş daha on, buraya dört kalıyor. dokuz, on iki, on beş. Sağlamasını yaptım ben. Güzel. Neyi soruyor? Çevre A D C. Yani şu çevresini çizeyim. A D C. dokuz, on iki, on beş topladığın zaman otuz altı. Eksi A B üssü C. Onu da şöyle farklı bir renkte isterseniz tanıyalım. A B üssü C. Bunun çevresi. on üç, dört e, ve on beş var. O da otuz ikidir. Aralarındaki farkı soruyor. O da dört olarak bulunur. bir Adana. Yakınlaş. iki. Yukarıdaki şekil birim karelerden oluşmaktadır. A B doğru parçası K L M N noktalarından hangisiyle birleştirilirse ikizkenar üçgeni elde edilemez. Şimdi P noktası olsun. Bir tane sallayayım. Birleştirelim. Bizim A B doğrumuzla. Şu uzunluğa bakalım. Yani belli şeyleri görebilmek lazım bak. Buradan burası ne kadar? dört birim. Bura üç birim. üç, dört, beş üçgeninden bura beş birim. beş K diyebilirsin. Fark etmez. beş birim kare olduğu için bir diyeceğiz. Pardon, beş. Burası kaç uzunluk? bir, iki, üç, dört, beş. Aa, bir ikizkenar üçgen elde edilebiliyor. Peki bunu P'de elde edilebiliyor. beş neyi deneyelim? Neyi? Benim A B'mle birleştireyim. Şu uzunluğa dikkat ediyorum. Yani birim çember, birim karelere bakarak bulabilirim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. üç, dört, beş üçgeninden bura beş. Bu kenar beş birim çıktı bile. Şimdi geliyorum. Burayı değil. Şurayı hesaplayayım. Burada zaten bir, iki, üç, dört, beş. Aha beş. Bir ikizkenara elde edilebiliyor. Diğer şıkların hepsini deneyebilirsin. Ama M ile birleştirirsem şurayı. Bakın şöyle göstereyim, daha güzel olacak.
Bakın bire bir, iki, üç, dört, beş. yirmi beş, yirmi altı yani kök yirmi altıdır. Buranın uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş. Buranın uzunluğunu bulabilmek için ise şuna dikkat etmek lazım. Bak bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Yani yirmi beş, on altı kök kırk bir. Hiçbir türlü ikizkenar elde edilemiyor. İkizkenar elde edilemeyecek nokta hangisi? M noktasıdır. O zaman iki Adana. Biraz uzaklaşalım ve şöyle yapalım. Diyor ki şekil birde verilen A B C dik üçgeni şeklindeki kağıdın B köşesi E H boyunca katlandığında B köşesi B üssüne C köşesiyle çakışmakta. Yani B buraya geliyor. E o zaman şöyle yapalım. Daha mantıklı olsun. Çizim bazında. Şurayı da alalım. Yani katlandı şöyle buraya geldi. O zaman ne oluşurdu? Bir doğru üzerine katlama yapılırsa ikizkenarlıktı ve bura, burada buraya eşit olurdu. Ve bir de açıortay oluştuğunu defaatle söyledik. Zaten bu ikizkenar üçgenler konusunu işlerken. Şimdi şuraya M diyeyim. Şuraya M diyeyim. A E C'nin çevresi. Burada görüldüğü üzere A E C şurası. Yani üstte de onu belirtelim. Şurası olduğunu göreceksin. Çevre sekizmiş. E, A B'nin, onun ilk önce şunu görmek daha kolay. A B sekiz. Burası M ise buraya sekiz eksi M kalıyor. Şu çizgi bizi yanıltmasın. Şöyle göstereyim. Ya şu üçgenin çevresi on ikiymiş. Zaten şu kenarla şu kenarın toplamı sekiz. O zaman buraya ne kalacak? dört kalmıyor mu baba? Güzel. E burada zaten başka bir şey bulmaya gerek kalmadı. Pisagor yapabilirsin. Değer de verebilirsin. M yerine beş verdiğimi sağlıyor. beş eksi sekizden üç, üç, dört, beş üçgeni A E'yi soruyordu. O da üç olarak bulunur. üç Denizli. Yakınlaşma. Ve ne diyor? D noktasının D bir, D ikiye göre simetrikleri C B'dir. Şimdi şöyle düşün. D noktası. Şöyle yapayım daha mantıklı olsun. D noktası bu doğruya D ikiye göre simetriği buymuş. Yani şöyle düşünebilirsin. Bundan aynısından bir tane burada oluştu. Öyle değil mi? Ve bir açıortay oluşur. Tamam. Bir doğru üzerine katlanınca da dik olur demiştik. E, D ikinin e, D noktasının D bire göre simetriği de budur. Aynı mantıkla burada yılan iş sembolünü gösterirsek burada yılan bir ne oluşur? Açıortay oluşur ve burası da diktir diyebiliyorum. Şunlara M, M derim. Şunlara N, N. Şuraya dikkat et. Kenarlarını çizdiğimi anlayacaksın. Dört kenarlı. Yani dörtgen bilmiyorsun ama dörtgenle ilgili sağlam bir bilgi gerektirmiyor buna. Dört kenarlı bir cismin iç açılar toplamı üç yüz altmıştır. yüz otuz beş bura, doksan, doksan daha, o zaman buraya mecbur kırk beş kalıyor.
M artı N kırk beş ise iki M ile iki N'nin toplamı kaç eder? doksan. İkizkenar da zaten doksan, kırk beş, kırk beş. Şimdi dikkat et. B C sekiz. Şu uzunluk sekiz. doksanın karşısı sekiz ise kırk beşlerin karşısı dört kök ikidir. dört kök ikidir. Neyi soruyor? A D. Yani şu uzunluğu. E, katlanıp buraya gelmiş zaten. dört kök iki ise A D uzunluğu da dört kök iki olarak bulunur. dört de Bursa. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.